Şu anda her ihtimale karşı suyumuz yine hazır bekliyoruz. Millet de burada mesela bekliyor. Her an yangın çıkabilir yine. Bekliyoruz şu anda.
İlk önce sıcak su döktüm. Sonra da benim sandığım yani kapalıydı. Duman çıktığı zaman ben baktım hiçbir yerde yangın yoktu. Baktım duman sandığı içinde yandı.
Sandığın içinde yanmış yani.
Sandık yandığından ben sandığı çıkarttım dışarıya. Baktım ya tam yanıyor. Ondan sonra her şey yandı.
Hiçbir şey kalmamış. Durumumuz bir şey şu anda yok.
Zaten ben de hastayım.
Maddi durumumuz yok. Eşim kendisi zaten rahatsız, hasta.
Çocuğum da hasta.
Çocuk zaten hasta.
Onun eşyalarını, kalan eşyalarını, sapasağlam eşyalarını kendi evime götürdüm. Bir baktık orada da aynen o yangın devam ediyor. Orada yandı. Hepsi tutuştu. Yani hiçbir şey sağlam kalmadı. Hepsi yanıyor.
Senin evin eşyaları?
Yok, onda tek bir şey olmuyor.
Benim evime eşyalardan bir şey olmuyor. Sadece onlara ait olan şeyler götürdüğümüz, yani başka yere de götürsek yine orada tutuşuyor, yanıyor.
Sadece bana ait malzemeler, eşyalar ne varsa.
Yani hiçbir şey sağlam kalmıyor.
Şuralar yandı, tavanlar yandı. Arka odada tavanları yine yandı. Kur'an'ın olduğu yerlerde yangın çıkmıyor.
Şu lava var ya, hiçbir şey olmadı.
Şu lavalar mesela duvarda var, onlar yanmıyor. Şurada mesela takvim vardı.
Kur'an-ı Kerim vardı. Kur'an-ı Kerim yanmadı. Şunları hepsi yandılar.
Mesela içeride Kur'an-ı Kerimler var. Aynı şekil bunlar da yanmıyor. Yani bu dolapta hiçbir şey yok. Yani yanmıyor.
Elbiselerim içinde yanıyordu ama bunlar yanmıyordu işte.
Tavanlar yandı aynı şekil.
Şu şemsiye ya.
Şemsiye asılı halde tutuşup yandı. Burada mesela ayat var yine de orada da bir şey olmadı, yanmadı.